Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ormanda Alucard aldım ve Alucard oynuyoruz. Bizim pick'imiz biraz sağlam olduğu gibime geliyor. İnşallah öyledir. Şimdi bakalım, pickler sağlam. Şimdi önemli olan oyunculuklar <laughs> arkadaşlar. O yüzden pek de dert etmeye gerek yok yani pickleri. Buraya oynayacağız. Oynamamın sebebi elimde Valor var. Takım arkadaşlarım sağ olsun. Allah. Çık kankam. Bizim Kadita gelsin bir iş yapamayacak çünkü hasarı yok yani. Çocuk ilhamla direkt zınk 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 vurdu. Oyna bu çocuğa. Öz ablam dur. Abim dur. Orayı kaybettik çünkü erkenden pozisyon alamadık ve eksik fight yaptık. Freya geldi. Freya'nın gelmesi işi bozdu. İlhamı da var. Erken oyunda Freya çok güçlü. Ondan dolayı sıkıntı. Harley de çok güçlü. Erken oyunda özellikle kartlarıyla falan çok vurur. Kankam 4 olursam onu kendine çek, tamam öldü. Güzel, eline sağlık. Bizimkiler biraz pik ekrana toksikleştiler ya. İşte çok mid kadet aldı diye Boiler gitti küfür etti. Ben alacağım dedi de. Yani gerek yok arkadaşlar bunlara ya. Gerçekten gerek yok. Aslında şuraya oynayabiliriz, gel abi. Şu ayakkabı zırh ayakkabısı değildi. Büyü direnci ayakkabısı yapacağım. Ama güzel. Aferin lan. Arkadaşlar kimse gelmiyor şuraya, şaka mısınız ya? Tam bozuldu, iyi. <laughs> Güzel. Yok güzel. Tamam, elinize sağlık. Yapacak bir şey yok. Onu vereceğiz. Benim buff'ı almış mı Harley? Harley almış gibi. Şuradan ritmi alayım bari. Şuradan ikinci baltayla başlayacağım. Çünkü karşım çok fazla anlık hasar mı? Biraz tanki olmam lazım. Gerek Freya olsun, gerek de Aurora olsun. Aynı zamanda Harley'de sıkıntı. Burada bana glow yapıştığında 4 level değildi. Tam 4 level olacaktı. Eğer 4 level olmadan gelmeseydi keserdi beni. İçine alıp takım arkadaşın içine götürürdü. Tamam. Ultim de hazır benim.
Şimdi bakalım. Bir gösterirse kendini. Mide gitmiş lan çocuk. Çocuk vallahi mide gitmiş. Bekle bekle bekle. O buraya gelecek. Şu an farmım ne durumda? 2K. İyi iyi. Çok da iyidir. Umarım buradan gelir. Kankam ne yapıyorsun lan?
Düşman katledildi.
Hop. Yes. Vallahi son anda desteklemeseydin ölmüştük bu arada. İlham var abi ya. Çok rahat bir şekilde can çalıyor. Kalkan kazanıyor biliyorsunuz. İkinci skillini böyle sürekli sürekli vurursa kalkan alıyor Freya.
Geri çekil.
Sıkıntı. O ne yapıyor?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
O zaman yapacak bir şey yok. Keşke ben ayakkabıyı slow pençesi yapsaydım. Çok daha iş yapardı diye düşünüyorum. Bakacağız artık duruma göre. Bu maçta bir tane off tank yapabilirim ya. Harley'den kaçmak için özellikle. Öl lan artık. Öl daha. Vurma vurma, geri çık, vurma oğlum. Güzel, aferin lan Valir. Eline sağlık. Valir akıllı çocuk, vurmadı. Ben vurur diye düşündüm çünkü <laughs> pike kanık yapmış olduğu hareketlerden dolayı. Yanılttı beni, eline sağlık. Teşekkür ederim kardeş. Alo, alo blue bana bırak. Tamam. Ama şimdi değil kankam ya. Biraz daha kasılmam lazım. Sana bırakırsam çok geri düşünürüm yani. Ultisin yok diyorsun.
Savaş büyüsü hazır.
Dur bakma, onu oynar. <laughs> Vallahi çocuk var ya, o kadar tilt olmuştur ki şu an. Ulti bile atmadı yani. Şöyle şöyle ittireyim. Şöyle açılır artık orası. Kaç abi. Harley'i alan çime giren adam tekleyeyim. Tekledim seni yoksa 3-0 bir gidiyor çocuk. Kötü değil. Şimdi şu bitmeyen savaşı bitirmeye doğru oynayalım. Aha. Sen niye ulti attın lan? <laughs> Bana kart yedirirse keser mi Harley'i acaba? Glue burada gördüm. Üç tarafa sarılmış. Ordu gibiyim. <laughs> Şu buff'ımı aldıktan sonra üste doğru gideceğim. Of canlar bak. Aa. <laughs> Bu Clinton double skin ben de çok yanlış atıyorum ara sıra. <laughs> Lan. Heh. Allah. Çok komik ya. Kaç abi, kaç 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 kaç. Taş attı.
Buraya kadar.
Abi tek kesiyor ya. Şu farm farkına baksana ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Dur bakalım oraya ittirir misin gelmeye?
Kule yıktı.
Gelmezsin. Aa gelmiş yine. Tek yemem herhalde değil mi kankam?
Takım arkadaşın katledildi.
Hop güm güzel.
Bir düşmanı katletti.
Şu Alucard'ın şu can çalması mükemmel değil mi?
Toplan.
Şu kuleye oynayacağım bu arada.
Katledildi. Seri katil.
Şu bitmeyen savaşım bitti güzel. Şimdi de umutsuzluğa doğru gideceğim.
Bir kuleyi yıktın.
Vur abi vur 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 vur. Şu minyonları almak farz ya.
Kule yıktı.
Her biri 50 gold, en büyüğü de 130 gold falan veriyor. Kasılmak için minyonlar da şart. Sadece orman ya da kill değil arkadaşlar. Güzel. Aldık. Şimdi mutsuzluğu da ver bana abi.
Savaş büyüsü hazır.
<laughs> Yürüyemiyor. Gulu aldığına pişman oldu ya cidden.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Düşmanı katlettin.
Şu arkadakilerine Allah işte o yok abi. O yok, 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 o yok.
Düşman katledildi. 3'te 3.
Güzel. Ulan vahşim vardı da işte bakmayın. Vahşim vardı da korktum, çıkmam lazım. Aksi takdirde Freye'nin bütün hasarını yeseydim yatardım aşağıya. Sıkıntı. Şöyle abi vur vur. Şu üstü de ittireyim. Üstü de ittirdikten sonra dur. Ölme lan sakın ha. Toplan abi gel. Glo da aşağıda, gel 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 kimi? Sen kessen ben kesmeyeceğim kimi? Kimi kardeş? Kimi kardeşim? Güzel. Zıplatmasını yememem gerekiyordu. Aynen onu sen al kankam. Oğlum benim red, bu geride kim aldı? Ben de üstüne red var. O karşının red'i değil miydi ya? Dur bakayım.
Üst, oğlum vurmayın, dur la, çıkın. Bin sırtına. O bizim sırtımıza biniyordu. Şimdi sen onun sırtına bin. Sırayla sırayla kardeş, sırayla. Güzel. Mid'den gel abi. Üstte Aurora vardı. Güzel. Şimdi son item bir tane zırh item alacağım. Tabii ki hasar olarak son item. Ondan sonra ölümsüzlük falan yapacağım.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi 2'de 2.
Çık gir yapacağım abi. Direkt çık gir. Kardeşim dur. Kardeşim dur. Öldük.
Buraya kadar.
Ah, Clint olmasaydı.
Düşman 2'de 2 attı.
4K vurmuş Clint. O çocuğa fokuslamamız lazım. Full hasar kasmış. Doğru fight atmamız gerekiyor. Harika korkudan. Banla bu çocuğu. Minyonları falan ittirdim. Kulemi de açtırdım muhtemelen. Kule de şu açılsın artık. Bir tur daha ittireceğim şuradan şöyle. Tamam. Burası herhalde... Allah. Kaç abi.
Saldır.
Senin arkan mı geliyor kardeş? Çüş lan. O ne? Son item dedim ki ölümsüzlük alacağım. Gittik zehirli deniz aldık şaka gibi.
Bir düşmanı katlettin.
Of, yok oldu. <laughs>
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Nerede? Güzel, o da öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Vurmanız lazım. Gel şuraya vur. Aldık zaten. Gel gel gel. Gel kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben full hasar gidersem ölürüm abi orada. Saldır.
Katledildi. Takım arkadaşın
Lan. Bir tane şunu atabilir miyim? Allah. Yes. <laughs> Çok güzel oynadım bu arada. Bu ne abi, yine bitmiyor, şaka gibi yemin ederim ya. Bu sefer Freya doğdu. Alt koridor itik değil. Oho. İmkanı yok bitmesinin. Ben alt koridoru köpek gibi ittiriyorum sabahtan beri, kimse şey yapmıyor mu ya? Ben parlak zırh alacağım ya.
Bir kule yıktı.
Allah'tan beni götürmedi de. Uf, tamam oyun bitti. Uf, tamam vur bitir oyunu. Koş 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 koş. Sonunda ya. <laughs> Kafasına yedi o adam. <laughs> İki takımın da ellerine kollarına sağlık. Özellikle Atlas'ın ellerine kollarına sağlık. %26 80k hasarla oynamışız. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız bir like bir atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.